Milan takımların bitiş çizgisine koştuğu bu maratonda bir kez daha startta. Bitiş çizgisinde onları daha ışıltılı sahneler, daha büyük rakipler bekliyor. Güzel bir başlangıç yapmayı umuyorlar. Neredeyse bir asırdır Milan'ın evi olan San Siro'nun kulübün görkemli tarihini simgeleyen büyük bir statü sembolü olduğunu söylesek yanlış olmaz. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Valverde, Mikel Oyarzabal olmadı. Topu kaptırıyor. Suarez, Palmer, Palmer! Tehlike yaratabilir. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Top açıkta kalıyor. Bitirebilecek mi? Messi! Muhteşem, muhteşem bir efor.
Özel bir dokunuş yapmak istedi sanıyorum.
Jimenez. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik yok. Tehlikeli bir vuruş. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Sert ve planlı bir baskı. Jimenez. Donnarumma. İşini güvenceye almak istiyor.
Valverde, Van Dijk gücünü gösterdi. Suarez kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Deniyor. Ribery. İkisi de Ribery. İyi deneme, çok iyi deneme.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
İlk yarının son anlarına yaklaştık ama neredeyse ilk düdükten bu yana bir adım öteye gidemedik. Şut fırsatı yakalıyor. Büyük şans. Bakalım ilk kim yetişecek? Kafa topuna çıkıyor. Gol!
Takımına daha iyi nasıl inanç aşılayabilirdi bilmiyorum. Üst düzey bir futbolcudan üst düzey bir gol. Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Milan öne geçiyor.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
There will be one minute added time.
Sola oynadı. Yükseklere çıkıyor. Sert bir vuruş. Gol geldi. Ve takımı için ellinci golünü atıyor. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat? Milan iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar. İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı. Ve geri dönmeyi bir şans daha.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Güzel bir fiziksel mücadele. Caicedo kötü yakalanıyor. Karar faul.
Palmer. Suarez. Suarez. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Üst düzey bir bitiriş. Farkı iyice açıyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
The goal scorer for Milan after fifty-six minutes is number nine, Luis Suarez.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Luis Suarez.
Ribery, Neymar.
Luis Suarez.
Neymar vurdu gönderdi. Top ağlarda. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar.
Milan kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
The attendance for this match was eighty thousand nine hundred fifty-three.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Vites yükseltiyor. Milan tekrar deneyebilir. Messi! Topu ağlarla buluşturuyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
The goal scorer for Milan after sixty-six minutes is number ten, Lionel Messi.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Haaland oyuna girmek için kenara geliyor. Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Lionel Messi.
Ve gol geliyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
The goal scorer for Milan after sixty-eight minutes is number twenty-one, Erling Haaland.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Erling Haaland.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Erling Haaland. Substitution.
Beckham. Haaland.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Heung-min Son ve top ortada. Ribery. Neymar güzel oynadı. Ribery ayağını koyuyor. Ribery! Top ağlarda. Evet, artık absürt olmaya başladı.
The goal scorer for Milan after eighty
Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
minutes is number seventeen.
Utanç verici bir durum.
Substitution for Milan, number ten, Messi.
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Number eleven, Neymar. Coming on the field, number thirteen, Phil Foden.
Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi.
Number fifteen, substitution in progress.
Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Haaland. Ribery. Ve top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Six added minutes has been indicated.
Grealish. Çok güzel bir gol. Taraftarlar istedi. O yaptı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Güzel sıçradı. Gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gel.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Milan hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Hello everybody, and a quick announcement now. We would like to ask you all to kindly stay seated during the match.
Ribery maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii.
Thank you for your cooperation.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Milan bu performansla gurur duyabilir. Sahip oldukları birlik ve beraberlik onları yenilmesi oldukça güç bir takım yapıyor.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.